Çatal çorbası altı kişilik. Pişirme süresi orta ateşte yirmi beş dakika. Malzemeler: bir buçuk su bardağı haşlanmış yeşil mercimek, iki çay bardağı haşlanmış buğday, altı su bardağı sıcak su, bir adet orta boy soğan, yüz gram kıyma, iki yemek kaşığı margarin, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı nane. Pişirme önerisi: Arzu ederseniz et suyu kullanarak çorbanızı hazırlayabilirsiniz. Yemeğin yapımı: bir adet orta boy soğanı ince ince piyazlık doğrayın. iki yemek kaşığı margarini bir tencerede eritin. Piyazlık doğradığınız soğanları yağda renk alana kadar kavurun. yüz gram kıymayı ekleyin. Topaklanmaması için kıymayı tahta bir kaşık yardımıyla ezerek kavurma işlemine devam edin. bir çay kaşığı tuzu, bir çay kaşığı naneyi, bir çay kaşığı kırmızı pul biberi katın. bir buçuk çay bardağı haşlanmış yeşil mercimeği ve iki çay bardağı haşlanmış buğdayı ekleyin. Ardından altı su bardağı sıcak suyu ilave edin. Orta ateşte yaklaşık yirmi dakika kadar pişirdiğiniz çorbayı ılık olarak servis edin. Afiyet olsun.